Şey, yerler buz ya.
Tamam, gelmiş olabilirsin. Çok
Kaydırıp düşürürüm diye korkuyorum, anladın mı?
Toprakta orada debelenirken çekmen daha şey. Orada yani şey gibi
Hiç görmemişti zaten çamuru.
olsun boş ver. En önemlisi o. Hep söylüyorum.
Ayakkabısı da iyiymiş ya.
Çalıştıktan sonra başarmayacak hiçbir şey yok.
Ayakkabısı gibi ya.
Şeyimiz yok yani.
Irmak Hanım'dan detaylar alalım.
Efendim meramı gördün mü?
Başkanın yeri bakamıyor orası.
Evet. Kediden ya kardeşim dolaşma ya. Detay arıyorsun.
Hadi.
Teşekkür ederim. Ben amatörce çekiyorum da kusura bakma. iki bin on sekiz yılında başlayan Dünya Motokros Şampiyonası Afyon ayağında iki bin on dokuz yılında ikincisini gerçekleştirdik. iki bin yirmide pandemiden dolayı gerçekleştirememiştik. Bu sene itibariyle, yani iki bin yirmi bir yılında daha önce de ifade et, toplantıda ifade ettiğimiz üzere beş günlük bir festival şeklinde gerçekleştireceğiz. İlk defa da bu sene Afyon'daki yapılacak olan Dünya Motokros Şampiyonası'nda bayanlar ayağında kızımız Irmak'ta Dünya Motokros Şampiyonası'na katılacak olan Afyonlu bir sporcumuz. Afyonkarahisar Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri bünyesinde e, istihdam, e, yarışmalara katılacak. E, ben kendisini şimdiden tebrik ediyorum. Böyle bir cesaretinden dolayı. Henüz daha on altı yaşında, altı yaşından beri motor sporlarıyla ilgileniyor. E, bunu yetiştiren hocalarına da e, Mahmut Bey zaten biliyorsunuz e, Türkiye Motor Sporları Federasyon Başkan Yardımcısı. E, yardımcı oldukları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii Afyon için bir gurur vesilesi. E, Afyon'da yapılacak olan yarışmada e, kendi sporcumuzun da e, yarışmaya katılması e, inşallah başarılı olur temennisinde bulunuyoruz ve kendisini ben şimdiden tebrik ediyorum.
Gel kızım.
Bu sene gerçek e, Afyonkarahisar'da gerçekleşecek olan Dünya Şampiyonası'nda e, ülkemizi ve Afyonkarahisar'ı en iyi şekilde temsil edeceğim. Elimden geldiğinin en iyisini yapacağım. Bu konuda bana destek veren e, Afyonkarahisar Belediyesi'ne ve belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Ee, Başkanımın da söylediği gibi gerçekten önce başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizlere hep e, en iyi şekilde ev sahipliği yaptığı için, hep yanımızda olduğu için. Bizler de e, bu ilgiye, alakaya karşılık vermeye çalışıyoruz her seferinde. Hem Afyonkarahisar'ı Türkiye'de hem de aslında Türkiye'nin sınırları dışında en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. E, bugün de aslında çok heyecanlı bir günüm. E, şundan dolayı Anadolu'da e, bir kadının geçmişte neler yaptığını, Afyonkarahisar kadınların neler yaptığını göstermişti tarihte. Ve bir ilki Türkiye olarak, Afyonkarahisar olarak da bir ilki ilk defa yaşıyoruz. Bir kadın sporcumuz, on altı yaşındaki bir kadın sporcumuz Anadolu'nun bu güzel kentinde Afyonkarahisar'ı Dünya Kadınlar Şampiyonası'nda Türkiye'de ilk defa bir bayan sporcu, bir kadın sporcu Dünya Şampiyonası'nda yarışacak. Bu da gerçekten Afyonkarahisar ve ülkemiz için gurur verici. İnşallah kızımız başarılı olur. Ona da çok büyük sorumluluklar yüklemek istemiyoruz. Daha çok genç. altı yaşından beri motosiklete biniyor. on iki yaşından beri Türkiye şampiyonalarında yarışıyor. Türkiye şampiyonası derecesi var. <coughs> Buradaki hedefimiz üç yıl sonra gerçekten Afyonkarahisar'a kupa ve madalya getirmek.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, kızımızı Afyon Motorsporları Merkezi'ne